Aynur Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizi de çok iyi gördüm maşallah.
Çok teşekkür ederim. Bu ayın maneviyatı yüzümüze ve kalbimize yansıyan, kalbimizden yüzümüze yansıyan.
Maşallah, maşallah. Siz hep öylesiniz. İsmin tecellisini nakşediyorsunuz. Ben de A'yla Nur'um, siz sadece.
Ay sizden bunu duymak ne kadar güzel.
Gerçekten öyle ama. Nur.
İçinde bulunduğumuz ay, Ramazan ayı çok e, maneviyatı yüksek bir ay.
Evet. Evet, şükür. Nasip oldu.
Bunu en güzel şekilde değerlendirmemiz lazım. E, bu enerji akışını olumluya çevirmek lazım.
Kesinlikle. Doğru.
E, bunu bir fırsat ve bir basamak kabul etmek lazım.
Doğru.
E, neler yapabiliriz?
Peki. Öncelikle bu hayatımızın bize göstermiş olduğu en büyük fırsat. Çünkü geçen yıl bunu yaşayıp bu yıl bunu yaşayamayan binlerce canlarımız var. Onun için çok iyi değerlendirmemiz lazım.
Hı hı.
Seneye kime nasip, kime değil.
Tabii.
Onun için Ramazan aç kalmak değildir Nur Hanım. Her şeyden önce onu söyleyeyim. Yoksa onu böyle yemedim, içmedim, oturdum, oruç tuttum, böyle bir şey değil. O kadar ulvi bir ay ki elinle, dilinle, gözünle, nefsinle, vücudunun bütün azalarıyla teslim olmaktır. Detoks gibi düşünün. Dil yalan söylemeyecek, gıybet etmeyecek, göz zinaya, yanlışa, harama bakmayacak, el uzanmayacak ki gerçekten o maneviyatı yaşamış olalım.
Doğru.
Yoksa aç kalmak, Allah'ın aç bir kuluna ihtiyacı yok.
Sadece dille zikretmek de değil. Mesela aklından bile geçirmek, değil mi?
Kesinlikle, yani onu diyorum, hayır.
Hani içinden kendi kendine söylersin ya, o bile
Kalp orada, yani şöyle düşünün, biz ne diyoruz Nur Hanım? Diyoruz ki biz dua ederken gökyüzüne bakmayalım. Yere de bakmayalım. Kafamızı ben defaatle söyledim, hafif sağ omuzumuza, kulağı da kalbe doğru böyle eğerek Allah diyelim. Çünkü o burada. Yani şunu demek istiyorum, kalbimizde kir, pas, hainlik, fesatlık, fitnelik var ise Allah o kirin içinde durmaz. O artık bir et parçasıdır. Onun için önce o kalbimizi temizleyeceğiz. Kime kızgınız? Kime küskünüz?
hmm.
Annemiz babamız hayattaysa rızalıkları var mı? En ehemmiyetli olan anne ve baba bu mübarek Ramazan ayına girince onların bir hayır duasını almak. Aile bireylerinin içerisinde dul, yetim, öksüz, eğitimi yapmak isteyip okuyamayan herkes kendi bütçesi dahilinde.
Ne kadar önemli değil mi?
Niye fitre var Nur Hanım? Niye zekat bu aya konulmuş? Bunu ruhu ve bedeni temizlemek adına lütfen yapalım. Yani sevgili gönül dostlarım, diyorum ki oruç aç kalmak demek değil.
Onun için lütfen önce bir kendimizi detokslayalım.
Nasıl detokslayacağız?
Bakın, evet detokslayacağız. Diyorum ki bizim atalarımız şöyle der, siz de çok iyi bilirsiniz. Birine kırk gün deli desen deli olur, alim desen alim olur.
Estağfurullah. Ha tabii, evet.
Bu otuz gün niyet ettiğimiz orucumuzla beraber bayramı da kattığımızda kırk gün yapıyor.
Hı hı.
Yani diyorum ki eğer bu kırk günde kendimizi arındırırsak, dilimizi, gözümüzü, elimizi, nefsimizi temizler, detoks yaparsak belki bu bizde bir alışkanlığa dönüşür. Ve bundan sonra bir şey söylerken hani böyle bir desturlanırız, yutkunuruz birisi hakkında bir şey söylerken o kırk gün bize bunu öğretebilir. Hani kırk gün alime deli desen deli olur derler. Örnek olarak söylüyorum. Dolayısıyla detokslamak şöyle. Önce niyet etmeyle. Allah'ım senin rızanı kazanmak için bugüne kadar, bu yaşıma kadar, şu saniyeye kadar bilerek ya da bilmeyerek ne yaptıysam, kırdıysam, döktüysem, ihanet ettiysem, yarı yolda bıraktıysam hepsinden ötürü affı mağfiret diliyorum ya Rabbi. Affetmek tamam yaptın ama Nur, hadi neyse demek. Bakın dikkat edin. Mağfiret etmek ise yok saymaktır. Yok say ya Rabbi. Bir daha yapmamak üzere tövbe ettim. Ve bugün de kendime şu anda niyet ettim deyip oruca böyle başlamak lazım. Yoksa sabah kahvaltıyı yapmadım, öğlen de işte aperatif bir şey yemedim, orucumu tuttum. Namaz var. Detoks nasıl dediniz? Abdest var. Ağzın, dilin fitneden, fesattan storlanması var. İnanın gönül dostlarım, bu bir fırsat, belki seneye çıkamayabiliriz. Bunun içerisinde ben de dahil.
Ay Allah göstermesin.
Ama hepimiz yani her an, her saniye. Onun için öyle bir yapışın ki bu tövbeye ve bu arınmaya inşallah bundan sonra biraz daha desturlu yaşarız. Ben bir alınca mikrofonu, canım hakkınızı helal edin.
Yo yo çok güzel anlatıyorsunuz. Yani bu,
Vallahi kontrol edemiyorum. Böyle hak deyince akıyor.
hayır siz zaten kontrol etmeyin.
Şimdi
Bırakın geldiği gibi seyirciye aktar, aktaralım.
sağ olun. Şükür, şükür, şükür.
Seyirciye aktarın. Ee, çünkü bu ayın maneviyatını en iyi şekilde, en güzel şekilde yaşamak gerekiyor.
O kadar. Evet, inanın o kadar. Rahmet ve mağfiret ayı diyor.
Kapılar açık.
Hele hele eğer yapabiliyor iseniz, mesela ben bazen burada da yapıyorum, Allah şovdan muhafaza buyursun.
Amin.
Başlayınca bitiyor, gidiyor bende. Her on gün bir Allah'ın esmasını on gün on gün ezber, ezberleyin.
Er-Rahman'la başlayıp on gün, on, bugün on taneyi, on taneyi, on taneyi gibi doksan dokuz sıfatını ezberlemenizi ve manalarıyla anlamanızı istiyorum. Allah'ın sıfatları bu kainatta hepimizde tecelli. Her birimizde, ne dedim Nur Hanım, nursunuz. Yaradan'ın nur ışığı, nur diyor, nur. Dolayısıyla anlamını bilirseniz lütfen vaktiniz olursa ezberleyin. Er-Rahman'dan başlayın. Er-Rahman, El-Rahim, El-Melik, El-Kuddüs, Es-Selam, El-Mümin, El-Müheymin, El-Aziz, El-Cebbar, El-Mütekebbir. Gidin kalbinizle bunu ezberleyin. Bu ay doksan dokuz sıfatı ezberleyene rahmet var, mağfiret var. Hani bana kızıyorsunuz ya, gönül koyuyorsunuz. E, bana ritüel vermiyorsunuz. İşte en büyük ritüel. Yani bir günde on esma ezberlenebilir. Başlasınlar bir gün on, öbürsü gün yirmi, öbürsü gün otuz. Sonra bakacaklar ki hepsi akıyor.
Peki e, mesela siz hep şeyden bahsedersiniz.
Buyurun.
Atalarınızın, dedelerinizin yaptıkları e, sizin bu, bu zamanda yaşadıklarınıza etkidir.
Evet. Evet. Evet.
Yani şunu söylüyor musunuz sevgili seyircilerimiz?
Evet, doğrudur.
Ya ben ne kadar iyi bir insanım. Ben neden bunu çekiyorum diyenimiz var mı aramızda? Mutlaka vardır, değil mi?
Çoktur, çoktur. Ve soruyorlar da sizden de e, bu şeyi alınca çok soruyorlar. Ben de diyorum ki
Niye ben?
evet, evet.
Sorusunun cevabı.
Ben de diyorum ki efendim bu Allah'ın kelamı. Şimdi ben bu iki gün önceydi galiba, Ramazan'a başlamadan kızıma iftara gitti. E, sahurdan önce bir akşam yemeğine davet ettiler beni. Ben de gittim. Çok sık gitmem çocuklarıma, yani gidemiyorum, keşke gidebilsem. Orada kızıma bir şey anlatıyordum, kendi çocuğuma. Allah'ın kelamını. Kızım o anda torunuma bir şey söyledi ve ben sustum. Sonra o söylediği bitince dedi ki anneciğim sözün yarım kaldı. Dedim o söz bir daha söylenmez. Çünkü o söz Allah'ın kelamıydı. Allah'ın kelamını kestin ve yere düşürdün. Allah diyor ki benim adımı zikrettiğinde, benim adımı anlamayan bir topluluğun içinde benim adım yere düşüyorsa orada benim adımı kaldır şerefle. Ben bir daha bu kelamı burada söylemem. Anne özür dilerim. Benden değil, Allah'tan özür dileyeceksin. Şimdi bu söylediğiniz konuya geliyorum. Allah diyor ki, ey benim sevgili kullarım, ben sizi öyle bir dizayn ettim ki kendi nefesimden, kendi ruhumdan, kendi aşkımdan Ruhunuza üfürdüm. Siz bensiniz. Hallacı Mansur'u taşladılar enel hak dediği için. Ben Allah'ım dedi. Dediler sen nasıl Allah oluyorsun? Oysa beni Allah yarattı demek istiyordu. Şimdi Allah diyor ki benim yarattığım kuluma zulmedemez.
Hı hı.
Haksızlık yapamaz. Canından parça koparamazsın. Bunları yaptıysan bil ki bunu sana ödetirim. Ha, onu bir şekilde sen yaptığın şeylerle telafi edip o tarafa kaçabilirsin. Hani ölüm olur, kaza olur, yangın olur, bang, bomba patlar. İradenin dışında bir şey olur. Senin yedi göbeğinden bunu çıkarırım. Sen de yetmez diyor yani. Şimdi onun için ne diyor burada Allah? Yapmayın diyor.
Ama olmuyor. Yani şöyle tövbe haşa.
Göbek bağını kes.
Yani Allah'a isyan gibi düşünmeyin sakın bunu, tövbe sakın.
Tövbe, haşa, haşa, ay, haşa.
Şunu şöyle hissettiğimiz oluyor bazen. Diyoruz ki Allah'ım ben ne yaptım da bu başıma geldi?
Şimdi bir de şöyle,
Ben niye atamın dedemin e, zorluklarını çekiyorum? Niye onların yaşattıklarını ben yaşıyorum?
harika,
Ben Nur olarak dünyaya geldim.
harika, tamam.
Siz Aynur olarak dünyaya geldiniz.
Ama ben şu an, evet,
Ayşe Ayşe olarak dünyaya geldi. Niye herkes kendi alın yazısını ve kaderini yaşamıyor da atasının dedesinin yaptıklarını çekiyor?
ne kadar, ne kadar güzel şeyler söylüyorsun. Şimdi yine girdim ben konuya. Ezelde bu kainat kurulduğunda, yedi günde nakş olduğunda her şey bu evrene verildi. Yani ben inanmıyorum, hiçbir yerde yok. Ee, birisi alır, birisi almaz. Herkes kendi yaydığı aurasında, kalbinde, ruhunda yaydıklarını alır. Bu bir. İkincisi, o zaman bize soruldu. Denildi ki sen bu dünyaya geleceksin ey ruh. Sen kimin evladı olmak istersin? Nur'un kızı olmak ister misin? Evet, evet, evet. Bak bunun Nur'un böyle bir geçmişi olacak. E ben kabul ediyorum dedin, geldin. Akit yaptın. Allah zulmetmez. Ama sen sonra o akdinden, kavli kararından vazgeçtin. Anamın, atamın, dedemin yaptıklarından bana ne? E öyle diyeceğine hayır et, hasanet et. Af dile Allah'tan.
Azaltır mı yaşadıklarımı?
Tabii ki azaltır. Azaltmaz mı?
Yani ben mesela bir gönül derdi çekiyorsam hiçbir şekilde e, doğru bir şekilde hayatta e,
Deden birini ağlattıysa, nenen, annen de birini kapı önünde koyduysa bunu biz yaşarız. Bununla ilgili tabii rızk da aynıdır.
para derdi çeken peki?
Birinin malını çevirdiyse, tarlasını gasp ettiyse ya da ortaklık yapıp aldıysa, onun için şöyle yapacağız. Ben öyle yapıyorum şahsen.
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi ben burada huzurlarınızda her zaman söylüyorum. Aynur Akgün aslında Aynur Hacı Mustafaoğlu.
Eşimin soyadı olarak. Ama ben doğduğum soyadla karşınızdayım. Aynur Akgün. Yani babamın kökünün devamı olarak geliyor.
Niye eşinizin soyadını kullanmıyorsunuz?
Çünkü ben babaannemi nakşediyorum burada. Eşim Hacı Mustafaoğlu Trabzon'da böyle bir e, kökle gelmemiş ki ben burada şimdi onun neyi anlatayım yani bilmiyorum yani. Ben babamın soyadıyla
Eşinizde problem olmadı mı bu durum?
hiç olmadı. Hatta diyordu ki acaba mahkemeye verip ben de Akgün olsam mı diye.
Şaka yapıyorsunuz.
Yemin ederim bakın.
Erkekler böyle şeylere çünkü takar yani.
Hayır, rahmet olsun.
Benim soyadımı niye taşımıyorsun diye.
Rah, rahmet olsun diyordu ki şey olsa da ben de bu aileye hani ismimi gerçekten Akgün yapsam diye.
Siz babanızın soyadını taşıyorsunuz.
Ben babamın soyadını taşıyorum.
Allah rahmet eylesin. Babaannenizden kastettiğiniz ne? Yani babaannem...
Evet, şu anda sizin yanınızda, karşınızda gönül dostlarımın o sevgi çemberi benim babaannemin kökünden geliyor. Babaannemin e, zuhur ettirdiği El Şafi isminin bir zerre tecellisi köklerden, topraklardan çıktı geldi. Genetik hastalık gibi, genetik bakış gibi, saçın rengi, dişin şekli gibi. Yani biz anneannelerimize benzeriz, babaannelerimize ve hastalıklarımız bile genetik laboratuvarlar var, genetik hastalıklar. Dolayısıyla biz köklerimiz üzerine geliyoruz. Rahmani'yi de gelirken getiriyoruz. Veballeri de gelirken getiriyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla ben şöyle yapıyorum. Diyorum ki ya Rabbi, benim yedi göbeğim değil, kainat kurulduğundan bu yana soyum olarak devam edip gelen bütün geçmişime rahmet diliyorum. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Hepsinden dua bekliyorum. Ve ben onların var ise bilerek ya da bilmeyerek işlemiş olduğu günahlarıyla ilgili affı mağfiret diliyorum ya Rabbi. Affeyle onları ya Rabbi. Onların cennet kapılarının mis kokularıyla karşıla ya Rabbi. Anneniz vefat etti, gözyaşı cehennem ateşini söndürüyor biliyor musunuz? Yani ateş dediğimiz semboldür. Azabı bitiriyor. Yani bir evladın anneye babaya merhamet etmesi karşısında Allahu Teala da merhamet ediyor. Dolayısıyla siz kendi geçmişinize merhamet ederseniz Allah da size merhamet eder.
Doğru.
Vay şerefsiz dedem böyle yapmış da bugün ben bunu <laughs> çekiyorum derseniz e, rahmetten nasiplenemezsiniz yani.
Kimse öyle demiyordur herhalde.
<laughs> Ya, <laughs> ya diyenler oluyordur.
Şerefsiz dedem bunu yaptı diye.
Ben niye onun bedelini?
Ha, o zaman şunu anlıyorum mesela, dedem çapkınsa benim bu dünyada yüzümün gülmesi zor mu?
Yani af dilemeniz gerekir.
Deden çapkınsa bir şey olmaz. Ama birini yarı yolda bıraktıysa olur. Alacağım dediyse, hayalleriyle oynadıysa, e, özlük haklarına bir tecavüzde bulunduysa, o tarafta beddua ettiyse, kırdıysa, yoksa adam razı, kadın razı, neyin hesabı olacak yani?
Ha.
Yalanla, riyayla ya da annelerimiz yalanla, riyayla bir kadının, bir adamın gönlüne girip malına, canına, namusuna, iffetine zarar verdiyse, yoksa iki taraf karşılıklı yemiş içmiş, kim kime ben hakkımı helal etmiyorum.
Hmm.
E, yapmasaydın o zaman yani. Kandırma varsa, riya varsa.
Peki siz hep diyorsunuz ki e, diğer programlarda katıldığımda da hatırlıyorum.
Buyur. Buyur. Evet. Evet.
Ben mesela kişiye bakarak e, aurasının etrafındaki renkleri görebiliyorum.
Evet. Evet. Doğru. Evet, size de lila demiştim.
Ne demiştiniz?
Lila.
Hala lila mıyım?
Evet, lilasınız.
Çünkü değişiyormuş o renkler, değil mi?
Anlar içerisinde değişir.
Anlar içerisinde.
Tabii.
Bugün de lila mıyım?
Yaşamı lilasınız.
Baya bakıp mesela insanın etrafında renk, renk mi görüyorsunuz?
Şimdi şöyle düşünün. Eğer bir problemden ötürü sohbet ediyor isek, bana da dediyseniz ki benim yolum akmıyor, işim akmıyor, evlenemiyorum, yol yürüyemiyorum, iş kuramıyorum, kuruyorum, başarılı olamıyorum. Ne yaptım biraz önce soruyla? Ne yaptım? Anam, babam, atam ne yaptı?
Hı hı.
Yani her şey negatif işlemlere yormayın diye ben bu sayfayı hep açıyorum. Yani illa da abuk gubidik işler düşünmeyin. Biz de kendimiz bazen bilinçaltı kodlamalarımızla yollarımızı bağlarız.
Kapatıyoruz.
Tabii ki, tabii bağlarız. Yani illa biri bana bir şey yaptı. Hayır, belki sen kendin yaptın yani. Onun için bu vücudumuzun renk akışının nerede renk değişiyor ise, bakın nerede renk değişiyor ise orada bir sıkıntı var demektir.
O bahsettiğiniz çakralar. Kaç tane çakra var insan vücudunda?
Çakralarda, evet. Yani insanlarda yedi sekiz oldu, ben on üç çakrayla çalışıyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla her bir bölge farklı ifade ediyor. Sol annedir.
Hı hı.
Burası iman tahtası dediğimiz ifade çakrasıdır.
Hı hı.
Biz iman tahtası diyoruz.
Kendimizi ifade etmekte zorlanıyorsak ne yapmamız lazım?
Evet, çekte buraya. Burasıdır.
Vurmak mı lazım böyle?
Tabii hafızayla ilgili, bilinçaltıyla ilgili bıngıldaktır, tepe bıngıldaktır. Çünkü orası biliyorsunuz üç yaşından falan kapanıyor. O arada ne aldıysa.
Ah, süremiz bitmiş. Tam çakralara girdik.
<laughs>
Ama bu yapılmaz ki bize ya. Tam çakralara girdik, süremiz bitmiş.
e, a, <laughs> olsun, biz anne babaları yine konuştuk.
Peki.
İnşallah öğreteceğiz.
Hadi hayırlı Ramazanlar olsun. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Evet. Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Sağ olun. Çok güzeldi, harikaydı.